Auzu billahi minash Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Asay Musa'dan birinci kısım. Denizli hapsinin bir meyvesi. Zındıka ve küfr mutlaka karşı Risale-i Nur'un bir müdafaa namesidir. Ve bu hapsimizde hakiki müdafaa namemiz dahi budur. Çünkü yalnız buna çalışıyoruz. Bu risale Denizli Hapishanesi'nin bir meyvesi ve bir hatırası ve iki cuma gününün mahsulüdür. Said Nursi radıyallahu anh. Bismillahirrahmanirrahim. Fellebise fissicni bil asinin. Ayetinin ihbarı ve sırrıyla Yusuf aleyhisselam mahpusların piridir. Ve hapishane bir nevi medrese Yusufiye olur. Madem Risale-i Nur şakitleri iki defadır çoklukla bu medreseye giriyorlar. Elbette Risale-i Nur'un hapse temas ve ispat ettiği bir kısım meselelerinin kısacık kulasalarını bu terbiye için açılan dershanede okumak ve okutmakla tam terbiye almak lazım geliyor. İşte o kulasalardan 5-6 tanesini beyan ediyoruz. Birincisi, dördüncü sözde izahı bulunan her gün 24 saat sermaye hayatı Halık'ımız bize ihsan ediyor. Ta ki iki hayatımıza lazım şeyler o sermaye ile alınsın. Biz kısacık hayatı dünyeviyeye 23 saati sarf edip 5 farz namaza kafi gelen bir saati pek çok uzun olan hayatı uhreviyemize sarf etmezsek ne kadar hilaf akıl bir hata ve o hatanın cezası olarak hem kalbi hem ruhi sıkıntıları çekmek ve o sıkıntılar yüzünden ahlakını bozmak ve meyusane hayatını geçirmek sebebiyle değil terbiye almak, belki terbiyenin aksine gitmekle ne derece hasaret ederiz, kıyas edilsin. Eğer bir saati beş farz namaza sarf etsek, o halde hapis ve musibet müddetinin her bir saati, bazen bir gün ibadet ve fani bir saati baki saatler hükmüne geçebilmesi, ve kalbi ve ruhi meyusiyet ve sıkıntıların kısmen zeval bulması ve hapse sebebiyet veren hatalara kefareten affettirmesi ve hapsin hikmeti olan terbiyeyi alması ne derece karlı bir imtihan, bir ders ve musibet arkadaşlarıyla teselli darane bir hoş sohbet olduğu düşünülsün. Dördüncü sözde denildiği gibi, bin lira ikramiye kazancı için bin adam iştirak etmiş bir piyango kumarına, 24 lirasından 5-10 lirayı veren ve 24'ten birisini ebedi bir mücevherat hazinesinin biletine vermeyen, halbuki o dünyevi piyangoda o bin lirayı kazanmak ihtimali binden birdir. Çünkü bin hissedar daha var. Ve uhrevi mukadderat-ı beşer piyangosunda hüsn-ü hatimeye ehli iman için kazanç ihtimali binden 999 olduğuna, 124 bin enbiyanın ona dair ihbarını keşf ile tasdik eden evliyadan ve asfiyadan hattu hesaba gelmez sadık muhbirler haber verdikleri halde, evvelki piyangoya koşmak, ikincisinden kaçmak, ne derece maslahata muhalif düşer mukayese edilsin. Bu meselede hapishane müdürleri ve ser gardiyanları ve belki memleketin idare ve müdebbirleri ve asayiş muhafızları, Risale-i Nur'un bu dersinden memnun olmaları gerektir. Çünkü bin mütedeyyin ve cehennem hapsini her vakit tahattür eden adamların idare ve inzibatı, on namazsız ve itikatsız, yalnız dünyevi hapsi düşünen ve haram helal bilmeyen ve kısmen serseriliğe alışan adamlardan daha kolay olduğu çok tecrübelerle görülmüş.